Bir süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Pınar Altuğ ile eşi Yağmur Atacan geçtiğimiz gün arkadaşlarının nikah töreninde çekildiği kareyi sosyal medyada yayınladı. Pınar Altuğ eşi Yağmur Atacan'ın pantolonuna takipçilerinden gelen, gelen yorumlar karşısında sessiz kalamadı. Ünlü çift takipçilerine verdikleri yanıtlar ile dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş merkezde meydana gelen iki büyük depremin ardından depremzedeler için çabalayan Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çifti arkadaşlarının nikahındaki anları paylaştı. Yağmur Atacan'ın pantolonu ise takipçileri tarafından yorum yağmuruna tutuldu. Pınar Altuğ önce bir takipçisini siyah bir elbise giyseydiniz Pınar Hanım gelinin kıyafeti güzelliği öne çıkardı sözlerine bizim yerimize siz gelseydiniz nikaha o zaman tanıyan biri de olmazdı. Gelin daha ön planda olurdu, ne dersiniz artık, gerçekten kendinizi şaştınız pes diyerek yanıt verdi. Yağmur Atacan ise pantolonu yüzünden kısa sürede göründüğü yoruma kesin pantolondan böyle çıkmışsınızdır dedi. Altuğ bir takipçisinin bu pijama görünümlü pantolon hiç ama hiç olmamış. Fatih Ürek ve Yılmaz Morgül gibi şarkıcılar giyse saygı duyardım. Sahne kostümü gereği alkışlardım ama Yağmur Bey ne alaka yorumuna ise sahne alacaksın dediler. Dolduruşa geldim cevabını verdi. Sözlerine böyle konuştu. İşte nikahtan kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.